Yapacak bir şey yok. Gelince ses alacak.
E çocuğa söyleme, söylediler mi acaba gelince tekrar ses alacağım diye. S S alıp çıkmamıştır inşallah.
Tamam ben yazdım. Serisinden oyna ya. Seri. Nasıl yetişti lan çocuk? Oyun oyna direkt plant al. Plant al. Tamam. Of, kolum halay çekiyor yine. Hangardan sonra bir shift basın. Nade gelebilir çünkü. Bas shift'e.
Verdik kesiz artık yürü ya.
Gelen giden yok zaten. Bir T bir flash atmışım, görmen lazım. Gir al plantini. Seri gir. Next sal burayı.
H S'de bir tane last.
Oğlum kime sıksam ölüyor lan.
Şimdi bir dakika bir dakika. Şimdi ben nasıl ağlatacağım şimdi karşıyı. Beni tilt etti şimdi.
Yok oğlum, niye tilt ettiler?
Ne yapmış olabilir? İkinci rounddayız.
Oy oğlum relax
Bak, bıçak attı şimdi bekle.
Bıçak, ha
oynayın.
Ağlatacağım karşıyı.
bıçak mı attı? Ha.
Hangisi attı? Luroxy tamam. Gel tekrar B'den gidelim. Nade yemeyin, dikkat edin. Arif'in nick'in güzelliğine baksana.
Bu abi biri mi?
Bu abi biri mi? T bir flash. Bak geldi Nade. İyi yemedik. Hadi bir nade de ben attım. Ayda. Flash bile takıla takıla geliyor. Var mı böyle güzel server? Gel. Gel plantini at. Oğlum adamları görmüyorum ki. Valla killsiz scrim atacağım YouTube'a. A oynayın. Next benle mid'den gel.
Geldim.
Oo. Gelme gelme boş ver. Bunlar es çerez mayonez takılıyor. Bloktayım.
Hadi ya. Vuramadım ben de.
Ayda.
Reload'daydım tam. Wells solunda.
Hayır.
Helalsin.
Diğeri de orada.
Bir daha var Wells orada. Git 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 sağa git. Tamam. Tamam, sonuncu B'de.
Sola geçmiş.
Sola geçti, sola. Gerek yoktu o flash'e.
İyi vurdu şimdi.
Güzel pref de şansı aldı. Arif oynayacak mı acaba üstüne?
Ya ben çok tilt oldum ya. Eşek gibi oynuyor. elli iki vurmuşum bu arada.
Yodas sal burayı Yodas.
Yola soldan geliyor.
Uzaklaş.
Midden.
Uzaklaşsınlar da. Silah gitmesin. Adam suya girdi. Kim o? Ha, ne ara dört sıfır oldu? Kilim yok benim.
Benim de vardı. Ben tilt oldum. At gibi koşup ölüyorum şu an.
Bende de çok yok zaten.
Hayda Arif. Arif beşe sıfır gidiyor. Tekrar A oynayalım. Yodas'la Arif'in hoparlörü kapalı muhtemelen. C dört'le ben A'dayım. Kim bu Yodas? Karşı var. Oğlum info verirken ölüyordum ya. Molly'den nasıl geçtin geldin sen? Tamam, plant aldık, sakin.
Nice Yolas.
Tamam, infoyu aldı.
Çok iyi.
Karşı. Allah.
Ne yapıyordu lan o?
Gerizekalıdan bıçak yedim bir de. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Yapacak bir şey yok.
Atmayın atmayın bro. Yanlışlıkla ettim.
A K R on iki aldım. Kesin mid gelmeyecekler bak, iyi izle. Geldi lan. Wells dikkat et. Sağda. Bir daha var Wells. Bir dakika. Arif B'ye sızıyor. Gel gel B'ye gelin.
Bir tane vurdum da vuramadım.
Yapmayın oğlum, ne yapıyorsunuz?
Yani öyle.
Ben birine yirmi dört vurmuşum. Onu nerede vurdum bilmiyorum.
Yaksan oraya Arif direkt.
Bu abi birini. Solda Arif. Diğeri de sağ.
Öyle.
Helalsin. Bak çocuk. O ölen kimdi sondaki bilmiyorum da. Sis içi öldüğünü iddia edecek ama sisin içinde falan değil.
Evet.
Abi ben full çektim hadi. Arif'te para var, droplar. Gel B'ye gel. Kill yok, kill çekmem lazım.
Pardon, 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 benim hatam.
Abi o nasıl flash?
Yanlış yaptım.
Ben neredeyim? Neredeyim ben?
Sen, sen safe'sin ya, rahat ol.
Girememişim içeri. Site var. Tamam. Site'da. Akrepliyor şu an. Boşa akrepliyordum. Bir daha var site. Pingim var benim şu an. Düştü. O köşede var bir tane, dikkat et. At plant'i. Tamam. Arif ona sıfır giderse tabii bize kill kalmaz. Oynayın istediğiniz gibi. A'nın fight'ı daha güzel, gel. Kim bu long'dan giden? Yodas. Yodas var, dikkat et. Plant aldım. Neyde düştü biri ya. Blokta mı o? Yok, tamam. Helal.
West bok yoluna gitti.
Arif'in acelesi var.
Ha, ondan koşuyor.
O yüzden he, bir an önce bitirmeye çalışıyor. Yazdı bana maçtan önce.
Direkt hızlıdan oynayalım o zaman.
Hızlı hızlı.
Balın vücut bulmuş hali ibne.
Blok var, dikkat edin.
Körüm.
Ben de körüm. Bir neydi attım da neredeyim bilmiyorum. Dikkat edin.
Kanka çok geriden oynuyorlar ya. Beklemiyordum onu. Yolas o neyde inandın mı gerçekten?
Ya kanka.
Bir dakika, bir dakika. Ya ne yapıyorsun Yodas?
Sol dip var abi.
Biliyorum. Dur bir reload atayım. Oğlum ta oraya mı gitti o? Şur şurada. Hı.
Kill de bırakmıyor. Şuna bak ya.
Ben nasıl yirmi kilo alayım? Adam bana orada laf ediyor yirmi kilo alacaksın diye, nasıl alayım anasını satayım?
<laughs> Vur kırıp parçala hesabı. Tekrar A oyna. A'nın fight'ı güzel. B'de fight dönmüyor. O hangardan B'ye giden kim acaba? Yodas olabilir mi?
Ya bu çocuğun ne emesi var ya böyle?
Tek kime?
Düz pik atmadı bana ya.
Kimin?
Salak yemin ederim de.
Tamam, relax. Kimden bahsediyorsun ki sen?
Ben şu Lorex'im neyse artık.
Oha, ikincisi de mi oradaymış?
Ya Arif at, atlaya atlaya gidiyor ya. Bu abi biri mi? Sal bana C dördü sal. Gel B'ye gel.
Skorum kasar abi, C'leri ne yapacaksın?
Hiç.
<laughs>
Vallahi skor kazacağım. Ne yapayım oğlum? Siz safe'siz oynuyorsunuz. Bari ben safe kalayım. Site var. seksen dört. Tamam, at plant at. Yodas'la plant yarışı. Garajdan giriyor. Lan garaj garaj. Kim o arkadaş?
Efendim?
Nexus. Kör ettin bizi. Tamam. Bu son tur. Taraf değişecek. Bir A K çekeyim. Yodas benim önüme geçmiş. Gel A gel. C dört kim? Kur'an birinde mi? Lan C dördü ver Nex. Bunlar satmaya oynuyor. Koşarak gidiyorlar. Şunlara bak. Tam sol var. Açıkta kalmışım lan plant atarken. Tüh be, düşmedi neydi.
Hayda, maç bitti lan. Vallahi.
Biraz hızlı oldu sanki.
<laughs> Arif'in acelesi var.
La, la bari yirmi vurayım ya, adama yirmi dedim ya.
Spora mı gidecekmiş? Öyle bir şey yazdı da bana.
Salsanıza üç kill.
Kaç vurdun? Allah. Şimdi benim üç vurmam yok mu? <laughs> Aynı şey gibi Fenerbahçe'yi şampiyonluktan edecek Gambinya üçüncü lig forveti.
Bunlar A A.
Tamam, A gelmiyor bunlar.
Bunlar A.
Bir dakika, middeler lan. A long'da tekim.
A long vardır bu arada.
A'da tekim. Hepsi A long'da. Aldım bir.
Tam salın üçü benim.
West koş, West koş.
Ya ya çocuk gerizekalı.
Hayda. <laughs> Next çekti, hadi elinize sağlık.
Hadi elinize sağlık.